Kanka sen bunu ne, ne kadar da aldın?
dört hafta sadece hafta sonları çalışarak, hafta sonları çalışarak aldım. Türkiye fiyatı yaklaşık dört yüz bin T L. Burada biz dört bin dolar civarını aldık.
Kaç yaşındasın?
Ee, on yedi yaşındayım.
on yedi yaşında.
Aynen.
Oğlum on yedi yaşında benim dokunmatik telefonumu yeni almıştım ben.
Yani
Adam K T M üç yüz doksan alıyor iki bin yirmi bir model. Kağıda imzalamana da gerek yok ya. Direkt internetten sana satışını yapıyor. Yeah, hey bro, how are you? Yeah, it's Han.
Nice to meet you, bro. You are recording?
Yeah, I'm vlogger man. Şimdi motora bir check yapalım millet.
çok boşluk falan yok gibi.
Tamam, güzel. yüz yedi bin T L. yüz yedi bin T L'ye şöyle bir motor. Ben video video çektim ya. Ben psikolojik baskı yaptım ona kanka.
Evet yaptın evet. Kanalım var falan.
Tabi tabi. Elemanlar da motor almaya gelmiş. Buraya kadar geldim. Ben motor almadan gitmem. Adam bize güveniyor, iyi lan. Ben olsam hırsız falan deyip güvenmem yani.
Ben hiç güven vermiyor ya.
Bana da güven vermiyor da. Kaskı maskı var. İnşallah düşmez. Ne düşünüyorsun?
Vallahi bir şey düşürse düşürse ben de almam.
Tabii canım, düşürürse almayız. Oha oğlum bu ne? Çok, bu benimkinden de torklu ya. Evet millet, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün on yedi yaşındaki arkadaşımıza motor almaya gidiyoruz. Ne alacağız? K T M üç yüz doksan alacağız. iki bin yirmi bir model. Fatih. Geliyorum kanki. Gel bakayım kanki.
Makine sağlam.
Ne haber kanka?
İyi senden.
Eyvallah. Nereye gidiyoruz?
Chess bu da.
Çe.
Konumu atayım sana.
At iyi olur.
Direkt adam attı.
Güzel kanka. Kuş pisletmiş. Motoru da yeni yıkadım. Sen ne yapıyorsun şimdi? Kaç yaşındasın? on yedi.
Evet.
Adam on yedi yaşında K T M Duke üç yüz doksan alıyor ya.
Ya Avustralya gerçekleri diyelim ya.
Kanka sen var ya kafayı yemişsin ha. Oğlum on yedi yaşında ben Android telefonum yoktu lan. <laughs> Üniversite üç yeni almıştım. Babam zor bela almıştık.
Vallahi alacağız bakalım inşallah hayırlısı.
Abi valla hakkında daha hayırlısı olsun kardeşim.
Aynen öyle.
Para yanında mı nakit?
Yani çantada.
dört bin dolar.
üç bin sekiz yüze anlaştık.
İyi. Dur.
Ya işte adamla biraz muhabbet ettik.
Oğlum çok ucuz. Sıkıntı falan olmasın motorda.
Bakacağız. Bir şey var mı yok mu? Ben bir şey olduğunu zannetmiyorum. Bayağı temiz bakmış motoru, anlatıyor. Paraya ihtiyacım var işte. Bu hafta onun da motorunu değiştirecekmiş. Paraya ihtiyacı olduğu için biraz yapıyor da bakalım yani.
Bir otur bakayım nasıl duruyor. Oğlum sendeki boy kaç? Altında yüz yirmi beşlik gibi durdu.
yüz doksan altıyım, bu da yetmiyor.
Kaç? bir doksan altı mı?
Aynen.
Oğlum sen sulak arazide mi büyüdün?
Biraz öyle.
Dur atla kanki. İlk ben bineyim.
Hani kanka bakayım gelmiş mi? Atla. Şuradan yardırırız kanka şimdi. Hazır mısın?
Hazırım.
Polis var mı? Polis yok, dönelim. Sen ne yapıyorsun?
Aynı ya, devam. Okuldan çıktım. Liseye gidiyoruz. Bir de liseye gidip üç doksanla bakalım nasıl olacak.
on yedi yaşında K T M üç yüz doksan olan liseli.
Türkiye'de baktım. dört yüz kırk bin lira diyorlar ya.
Ne diyorsun ya?
Sahibinden de.
Bunlar ceza yazıyor mu?
Efendim?
Bu tepedeki radarlar ceza yazıyor mu?
Bunları bilmiyorum.
Kanka yirmi dakikadır bir yoldayız şimdi.
Hava da tam gazlamalık hava ya.
Harbiden öyle. Az kaldı. Adam yol verdi. Adamsın. Geç abla geç. Rica ederim ablacığım. Eleman nerede lan? Fatih?
Arayayım mı?
Nasıl arka koltuk?
<laughs> Bacaklarım şöyle. Ya çünkü deli gibi sürüyor ya. Harbi diyorum, böyle bacağım böyle böyle oldu.
Yok mu? <laughs> Oğlum Oğlum çok yavaş duruyoruz lan, abartma.
<laughs> Şöyle şöyle geri git git.
Gazı koyuyorsun ya direkt. Direkt önü kalkıyor.
Çok manyak bir şey ya.
Önü kalkıyor kanka.
Şimdi burada direkt kağıttan imzalayıp bitiriyoruz değil mi? Çok böyle ekstra bir şey yok. Rejo kağıdının arkasında.
Kağıda imzalamana da gerek yok ya. Direkt internetten sana satışını yapıyor.
Aynı oluyor.
Yeah, hey bro, how are you? I'm fine boss. Yeah, it's Han.
Nice to meet you, bro. You are recording?
Yeah, I'm vlogger man. <laughs> Yeah.
To meet you.
Evet. Can we try?
Yep.
Yeah, yeah.
Be careful.
Böyle oyuncak gibi duruyor.
Turlayacağım mı önce bir kas taka, kas taka.
Aldım.
Yeah, what was your name, bro?
Uh, my name is Ramesh. Yeah, I'm from Nepal.
Ramesh. Nepal? Yeah, I'm from Turkey, man.
Nice to meet you, man, again.
Yeah. Bro, the bike looks so cool, man.
It's so good, you know, like sounds good, looks good, nothing, no problem. Just it's just lightweight, you know. I'm let me show you why I'm selling it.
Uh-huh. How long have you been riding for?
Uh, I just got a bike maybe a month ago.
A month ago?
Uh, uh, with K T M, yep, with the Duke three ninety, because I ride Duke two hundred, which is, you know, the B S two in Nepal.
Is this your first experience? Uh, uh-huh.
Uh, that was a little bit good, but I haven't drive my big bike while I'm driving that, so it's okay for me.
Uh-huh. Ha.
You, what is that, you know? What? On the screen. Uh,
What's the failure? Oh yeah, this this is the headlight I already told you. Yeah, H L U headlight.
headlight, right?
Koy bakayım, vitese tak. Viteste mi kanka?
Ha?
It's a headlight.
Şimdi motora bir çek yapalım millet.
Sadece şey çalışmıyor değil mi? Uzun.
Egzoz normal sıcaklıkta.
Only that's the problem.
Sen de bir incele abi.
Önüne bir bakalım.
Güzel geldi. Çok boşluk falan yok gibi.
Tam güzel.
Testlere de geçtim, beşe falan geçtim.
Kafa granajı sağlam kanka.
Önde kazası yok. Tek şurada bir şey var.
You again?
Sola yatırdı herhalde daha önce.
Şurada ufak bir şey var, kırık var. Ama böyle kırılacak bir şey değil.
Tam sola yatırmış. Blokta çizik var mı? Tüp şaşı bak. Tüp şaşı çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Tasarımlarına bayılıyorum. Kroniği ne varmış motorun?
Ya motorun kroniği şey işte. Şu arıza ışığı.
Hı hı.
Ee, bir de çok ısınıyormuş. Onun dışında herhangi bir zincir biraz şey bu arada. Onu çok fark ettim. Sürerken çok bol.
Çok bol.
Şeyi hiç hissetmedim yani. Torku çok az hissettim. Ama onun dışında da şu an bir şey yok gibi. Şunu da maliyetine iki yüz dolar dedi. Şu uzun sinyale şeye.
O ne kanka?
Headlight şeyi var ya. Uzunu açıp kapatıyorsun ya.
Hı.
O çalışmıyor pek.
Aç, açık kapan çalışmıyor. Motor zaten çok uygun kanka. Kaç para bu motor?
üç bin sekiz yüz.
üç bin sekiz yüz.
Aynen.
Elemanlar da mı motor almaya gelmiş? Ha yok, sanırım bir şey soruyorlar.
Şuralarda ufak çizikler var.
Adam bize güveniyor, iyi lan. Ben olsam hırsız falan deyip güvenmem yani.
İşte diğer motorun sahibi şey dedi. Telefonu falan ver dedi gelince.
Ha.
Şey yapmam dedi, ben sana vermem.
Aynen. İyi, çocuk güveniyor vallahi, sağ olsun. Kanka motor zaten görüldüğü gibi pek bir şey yok.
Yani
Şaside maside kaynak, gereksiz kaynak var mı ona bakayım.
bir şeyi soralım. Bakım muhabbetini ne yapmış ne?
Kazası ne varmış geçmişte, nerede?
Kaza yok dedi. Sadece bir kere düşürdüm dedi şurayı.
Adam zaten eski motorcu belli.
Belli ya. Bayağı sürmüş yani. Olursa da olur.
Tamam bir bakayım. Bro, can I take a ride? One tour?
Yep. Don't be late, okay? Uh, they are, these are also <laughs> for bike. These guys are also for bike. So, yep.
Oh really?
Don't be late.
Bakalım sürelim nasılmış. Çocuklar da bike, bisiklet, motor için gelmişler lan.
Ha. Ben alacağım ama ben önceden anlaştım.
Oğlum şey, ışık yanmıyor. Boş.
Ne işi yani?
Kaçıncı vites attın sen?
Bir de çalıştı öyle yana.
Ha.
Anladın mı?
Çok hafif lan.
O kadar. yüz yedi kilo.
Çok yukarıda ya şeyi. Çok aşağıda. Da. Bu motorun rolantisi niye böyle ya kanka?
Ne diyor?
Gidiyor.
Ee, şeyi sorsana bir abi, bakımlarını falan nasıl yapar?
Sadece zincir biraz bol. Okay, everything looks good.
Bakımları sorsana abi.
Yeah, bro, and we will asking for the maintenance between how many kilometers?
four thousand. So every servicing in four thousand kilometers. twelve thousand four hundred,
Yeah.
fourteen thousand, fourteen thousand four hundred, yeah, sixty thousand four hundred.
fifteen thousand, sixteen thousand four hundred.
You wanna helmet?
Okay.
Do you wanna try?
Yeah, can I?
Çocuklar da yapacaklarmış.
Can I test ride?
Yep. Look quick.
I'll just grab grab my helmet and stuff.
No problem.
You have a look. Yeah.
Because they are also coming, you know, so far. Let's have a try.
Yeah.
Already paid.
Huh?
I'm already paid right now.
Right now? <laughs> Let's see how much they are offering me. <laughs> No, no, all good.
Bidding war.
Sorry?
Might turn into a bidding war.
Yeah, maybe. <laughs>
Could auction it.
Açık arttırmaya dönüyor lan.
I, I have to buy a bike. So
Yeah. I said you buy.
yeah, but you know, I, I don't know they are coming. You know, I, I maybe I'm talking with lots of people. In three days, there's a thousand thousand plus list, listing checking, and maybe hundred plus messages to me.
Uh-huh.
I have lots of messages here.
Oh.
Look, all my bike, all about my bike, all about, all these my bikes, all my bikes. Lots of messages, and I don't know he's coming. I just give it.
We came first bro. Bro, we came first. <laughs>
The tires is new, right?
Yeah, look at here.
Yeah, yeah, I see that.
<laughs> It's still in there. Still new.
Pirelli lastik de var. Güzel. Üstüne inmiyormuş gibi motoru kaza yaparsa var ya.
What's this one? H L U failure.
Headlight, bro.
Oh, I then.
Headlight. Headlight. Yeah, I.
Ya vermese bana abi.
I will go.
Kaza yapar, maza yapar.
You can just put in here and then.
Güven, hiç güven vermiyor ya.
Bana da güven vermiyor da.
Baksana abi.
Kaskı maskı var. İnşallah düşmez. Ne düşünüyorsun?
Valla bir şey düşürse düşürse ben almam.
Tabii canım, düşürürse almayız.
Yeah, Rachel, Rachel paper, right?
Uh, yeah, I have uh,
What do you do for a living bro?
jobs like delivery, cleaning.
Uber Eats? Yeah, same. Same bro.
Where is this motorcycle?
No, I, I bought this motorcycle while doing Uber Eats bro.
Oh, nice.
<laughs>
I also.
Buraya kadar geldim. Ben motor almadan gitmem.
Ben de.
That's good, bro.
Yeah. What's the go with the two of us?
I would have a deal yesterday.
Yeah.
Yeah.
Do you have like the service history on it? Have you had it serviced?
Uh, I ha I don't did any servicing because I'm not riding that much.
Yeah.
So maybe the past owner
Did it, did you get it from the other?
Yeah.
have maybe I have to call him and I,
Have to call him, that's okay.
so you can check through the.
Dişlere bakayım.
Oh yeah, yeah.
Dişleri kalın değil kanka. Tam şöyle baksam. Önden kazası hiçbir şey yok kanka ya. Güzel. Alınır. Bunu alalım ya biz. Ne düşünüyorsun?
Yeah, right.
So, okay, mate. Uh, you know they are also making deal.
Yep.
Oh, sorry man.
Yeah.
Have a good day.
Are you guys gonna buy it?
Yeah.
For how much?
Uh, yeah, deal four thousand.
Like.
Oh, okay.
Yeah.
Alright, all good. Have a good day.
Yeah.
Thanks, mate. I'm sorry for your, you know, like I didn't notice you.
You're good.
I'm sorry.
Yeah, you're good, brother.
I say four thousand.
You are legend bro.
I don't know they are coming.
Good. And traffic jam.
Yeah.
Sorry?
üç bin sekiz yüz abi bedava ya. Kanka iki bin yirmi bir model K T M Duke üç yüz doksan ve on dört bin kilometrede.
Böyle bir şey. I just spend money on mirror.
Bakalım. dört binde bir yağ değişmiş. Bro bedava ya. Bakayım kaç para yapıyor. üç bin sekiz yüz otuz T L. yüz yedi bin T L. yüz yedi bin T L'ye şöyle bir motor. Bir de biz deneyelim kanka.
Dene ama dikkat et de ilk günden patlamayayım.
Yok be oğlum, abartma. Video çek bakayım.
Çekeceğim. Altında var ya, bebek oyuncağı gibidir dayı.
Şu ne oluyor ya?
O geçiyor. Ya o far işte. Şu şu motor.
Ha. Nasıl motor? Oğlum bunun debriyajına bir türlü alışamadım. Oha oğlum bu ne? Çok, bu benimkinden de torklu ya. Oha. Kanka. M- motor çok torklu lan.
Manyaktır.
Bayağı torklu.
Ben dedim sana birinci vitesi vitesi böyle harbi sağlam.
Birinci vites çok sert geliyor ya.
İşte K T M'in şu muhabbeti çok iyi.
Kazası beyaz kardeşim.
Eyvallah.
Vallahi mutlu oldum.
İyi ki geldin. Gelmeseydin bu ibne yani orada o açık devam ettirebilirdi yani.
Aynen aynen. Devam ettirdi.
Bakışlardan
Ben video video çektim ya. Ben psikolojik baskı yaptım ona kanka.
sen yaptın he, kanalım var şey falan filan.
Tabi tabi.
Brother, you wanna go for another bike?
What?
Ye.
I'm going to buy the N K. You wanna go?
Right now?
Yep.
No, not right now. I'm gonna go to home because my dad told me I, I need to see your motorcycle. Yeah.
See you later bro.
See you, man. Bye bye.
Kanka sen bunu ne, ne kadar da aldın?
Vallahi arkadaşlar inanmayacak olursunuz belki de ama dört hafta sadece hafta sonları çalışarak e, ufak bir baba desteği de aldım ama yani kendim aldım hemen hemen.
Hı hı.
Hafta sonları çalışarak aldım. Türkiye fiyatı yaklaşık dört yüz bin T L. Burada biz dört bin dolar civarına aldık. Yani bunu burada hayal etmeniz güç çünkü direkt alıyorsunuz. Hiç hayal etmiyorsunuz. Kafanıza koyuyorsunuz. Bir ay içinde alırım diyorsunuz ve alıyorsunuz. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum.
Kaç yaşındasın?
Ee, on yedi yaşındayım.
on yedi yaşında.
Aynen.
Oğlum on yedi yaşında benim dokunmatik telefonumu yeni almıştım ben.
Yani
Adam K T M üç yüz doksan alıyor, iki bin yirmi bir model.
Türkiye'de yüz yirmi beşlik scooter mı alsam diye düşünüp onun için para biriktirdiğimde hiç bunu alabileceğim aklıma gelmezdi ama şu an altında. <laughs>
İyi bakalım, bas bakayım marşa.
Bakalım ya.
Sonra da ben basacağım marşa. Bir de biz basalım. Oh. <laughs> See you next time bro.
Bye bye. Balmain'den sonraki yer. City'den çıkıyorsun, Anzac Bridge'den geçip sağa dönüyorsun.
Tamam, Anzac Bridge'in oraya doğru gidelim, ben oradan eve gideceğim. Kaç yıldır motor sürüyorsun?
Yaklaşık üç buçuk yıldır. on üç on dört yaşından beri sürüyorum. ellilikle başladım.
Aa.
ellilik yüz yirmi beş öyle gittim. Tenere yedi yüz sürdüm. Yani büyük motorları da sürdüm motorcuda çalışırken. Bayağı bir deneyimim var.
Sahip olduğun en güçlü motor bu mu?
Ya aynen bu.
Sıkıntı yok. Yürü bakalım nasıl gidiyorsun? Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar motorun fiyatı hakkında? üç bin sekiz yüz dolara bu motoru aldık. üç bin sekiz yüz dolar. Bedava. on yedi yaşında Avustralya'nın nimetlerinden faydalanan bir çocuk. Adam. Hayırlı olsun. Kazasız belasız inşallah. Nasıl duruşu iyi ama. bir doksan altı boyu var. Ama yine iyi duruyor. Avustralya'daki motorcu birliğini kuracağız ya. Adamsın lan.
Evet, güzel verimli bir gündü. Fatih kardeşimize motor aldık. Sonunda beni de rahat bırakırsın artık. Sabahtan beri kaç gündür abi motor alalım, abi motor alalım deyip deyip duruyor. Aldık, sonunda rahatlarsın. Geç bakalım önden. Nasıl mutlu pezevenk. Evet. Teyzem benim. Fatih Bey, buradan kaçıyor musun sen? Görüşürüz kanka. Hadi git de göreyim ben ya. Gitti eleman. on yedi yaşında helal olsun. Çalışıyor, alıyor.
Evet millet, The Daily Emirhan gururla sunar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.